Uraz, sen benim için Türkiye'de hem beraber müzik yapmaktan, sahneye çıkmaktan hem de sohbet etmekten en çok keyif aldığım insanlardan bir tanesisin.
Çok teşekkür ederim. Benim kahve.
Ve bu bölümde de bizimle birlikte olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İki tane çok güzel besteni bizlerle paylaşıyor olacaksın bu akşam, doğru mu?
Evet.
İkisinden de böyle parça parça bize biraz bahsedebilir misin lütfen?
Tabii. İlk çalacağım parça aslında genel anlamıyla sanatçılıkla alakalı oraya gönderme yaptığım bir parça diyebiliriz.
Hı hı.
Şöyle, insanlar ne hissediyor olursa hissetsin, ne kadar üzgün olurlarsa olsunlar, bir sanatçı tarafı varsa veya sanatçı olmasına gerek yok. Ya insanın kendi özünde kendini ifade etme ihtiyacı vardır.
Doğru.
Niye? Çünkü biz sosyalleşmek zorunda olan bir türüz.
Doğru.
Bize hani bilim insanlarının deyimiyle biz bir tür hayvansak, biz sosyalleşmeden yaşamını devam ettiremeyen hayvan cinsiyiz.
Doğru.
Öyle derler. Dolayısıyla sosyalleşmek için de konuşma bizim diğer hayvanlardan bizi ayıran en önemli özelliklerden biri.
Evet.
Konuşamadığınız zaman da başka türlü ifade etme ihtiyacı içerisine giriyorsunuz. Sanatçıların zaten konuşma dışında bir şekilde ifade etme arzuları olduğu için sanatçılardır o sanatçılar.
Doğru.
Ben bir caz müzisyeni olarak benim için en önemli şey hislerimi bir şekilde aktarmaya çalışmak. Bu en üzgün zamanımda olabilir, en üzgün zamanlarımızda, topluca kötü hissettiğimiz zamanlarda olabilir ve ben bunun açlığını her zaman yaşarım. İlk çalacağım parça da benim bir ayrılık yaşadığım dönemde, hatta böyle bir bazı insanlar bilmiyor olabilir ama aşkı kaybetmeyle veya diyelim ki birinden ayrılmayla hayatınızdaki önemli bir insanın ölümü beyninizde aynı yerde gerçekleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla sizin hissettiğiniz acı da işin komiği aynı şekilde oluyor. Ve onun yasını tutmanız gerekiyor. Ve bu kabul aşaması yanlış bilmiyorsam 4 şekilde oluyordu. Kabullenme işte falan diye başlayan bir şekilde. O dönemde yazdığım bir parça ismi çeşitli değişikliklere uğradı. Ama en sonunda Ripple, yani Türkçesi çırpıntı olaraktan bir hale geldi ve neden Ripple onu da anlatayım.
Ripple. Çırpıntı.
Çünkü Notaları, melodisi böyle eğer şeyde bakarsanız kağıtta dinlerken de zaten fark edebilirsiniz ama siz sanki böyle suya bir taş attığınızda o taştan dolayı dalgaların eğer frekanslarına bakarsanız ilk başta büyük, sonra küçük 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 gider ve yok olur.
Evet.
Melodi, her melodinin sequence kısmı, her bir melodinin cümlesi o şekilde oluyor.
Of.
Yani yavaştan başlayıp hızlanan bir şekilde gidip sonra diğer cümleye geçiyor. Öyle bir melodi olduğu için ismine Ripple, yani çırpıntı demek istedim. Türkçesi de bu olduğu için öyle diyorum. Ripple daha sanki güzel duruyor.
Bence mükemmel ifade ettin Uraz.
Yani
Yani bir insanın ruh durumuyla ilgili, yaşadığı şeylerle ilgili bunu aktarma şeklini o kadar güzel anlattın ki o zaman senden bu parçayı dinleyelim.
aynen. Tabii.
Uraz Kıvaner, Ripple, Çırpıntı.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Harikaydı, çok güzeldi. Ben bunu senden dinledim daha evvel.
Evet, yani zannediyorum tam yazdığım sıralarda olabilir.
Evet, evet.
Kendi konserim olduğu zaman burada.
Evet, Küçük Bado'daydı diye hatırlıyorum, değil mi?
2017'de küçük...
2017 Küçük Bado vardı o zaman, Yel Değirmeni'ndeki.
Evet, evet, büyük ihtimalle orada. Burada da çaldık.
Orada dinledim senden. Burada da çaldın, evet.
Burada da çaldık çünkü orkestrayla tabii daha başka oluyor.
Evet.
Ve Engin Recepoğulları vardı galiba saksafonda.
Doğru.
İlk onunla çaldık bunu bir kuartet olaraktan.
Doğru, doğru.
Ama ben yalnız çalmaktan da trio olarak çalmaktan da büyük keyif alıyorum parça. O yüzden umarım.
Zaten çok iyi bir solo piyanistsin sen bence ve çok keyif aldık.
Estağfurullah. Sağ ol.
Yani ben çok keyif aldım. Her defasında çok keyif alıyorum. Bir de şeyi merak ediyorum Uraz. Sen bir müzisyen olarak aynı zamanda da bir sürü vokale eşlik etmiş bir insansın. Gencinden daha yaş almışına diyeyim, değil mi? Her çeşit ve her renkten insanla sahneye çıkmış bir caz piyanistisin.
Evet.
Bunu yaparken mutlaka onların sana verdikleri bir takım ilhamlar vardır. Onlardan esinlenerek hiçbir beste yaptın mı hayatında şimdiye kadar? Bu ikircikli bir soru oldu.
Yani böyle spesifik demeyeyim, hani bir kişiden dolayı bir şey yaptım diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama bir kişiyi hayal ederek ya da o tarz bir vokalisti diye söyleyeyim.
Hı.
Mesela çok iyi scat yapan ve sahnede enstrümantistlerden, diğer enstrümantistlerden hiçbir farkı Ella Fitzgerald gibi olmadığını bilerek, düşünerek ve böyle birinin söyleme hayaliyle yaptığım besteler oldu. Böyle bebop'a yakın, daha böyle mainstream caza uyumlu. Ama hiçbir zaman tabii onlar için ayrı bir söz falan yazmadım. Ama buna söz yazan insanlar da oldu. Elif Seven sağ olsun benim Tuna Ötenel'e yaptığım parçaya söz yazmıştı.
Hı.
Hiçbir zaman onu bir vokalle söyleme şansı bulamadım ama kendi albümümde olan bir parça Song for T.Ö. Ama dediğin şey Den yola çıkaraktan aslında bir konuya değinecek olursak benim için çok değerli bir şey. Yani bir sahnede her vokalistten aldığım şeyin farklı olması.
Çok güzel.
O yüzden vokalistlerle çalmayı seviyorum.
Seviyorsun değil mi?
Sevmez miyim? Yani çünkü her insan farklı bir şey. Yani şöyle düşünün, bir insansınız ve konuşmayı, tartışmayı, tartışma derken maalesef Türkçe'de bunun şeyi yok, karşılığı, discussion.
Discussion. Evet.
Yani hani karşılıklı ne bileyim güzel bir sohbet etmeyi seven bir insansınız ve farklı farklı insanlarla sohbet ederken farklı farklı şeyler öğrenirsiniz, alışveriş yaparsınız, fikir alışverişi olur.
Doğru.
Aynı şey sahnede de bana göre caz müzisyeni için geçerli. Ve benim bir vokalistten aldığım haz her insana göre değişiyor.
Doğru.
Yani kimisi bazı konularda iyi, bazı konularda yeterli değil, hiç önemi yok. Öğrenci dahi olsa, amatör dahi olsa o kişiden ben bir şey almaya çalışıyorum, alıyorum da. Eğer doğru bir şekilde ön yargısız bakıp dinlemeyi öğrenirse çalan kişi onlardan da bir şey alıyor.
Evet. Bir yandan da sen tabii ki de sadece bir piyanist değilsin. Aynı zamanda şarkı söyleyen de bir piyanistsin.
Ya şöyle kendimce yapmaya çalışıyorum.
Ve bence çok da iyi şarkı söylüyorsun.
Yok canım.
<laughs> Bazen ben utanıyorum senin yanında şarkı söylemeye, öyle söyleyeyim sana.
Çok ayıp ediyorsun. Hiç olur mu öyle şey yani?
Uraz Kıvaner'in müthiş bir projesi vardı. Queen grubunun parçalarını yeniden aranje edip yorumladığı bir proje vardı ve İsrail'de yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Doğru.
Çok önemli bir festivalde de bunu sahneleme şansın oldu. Hatta bu sahnede de bunu geçtiğimiz haftalarda yaptın.
Aynen. Ya. Hala sesim ağrıyor.
Sesin hala ağrıyor o yüzden.
<laughs> Zor bir şey Queen.
Muazzam bir şey. Neden peki Queen neden yani? Başka bir şey değil de niye Queen?
Şöyle hem özellikle festivalden dolayı diyeyim. Çünkü Türkiye'de de yapılmasını istediğim bir konsepti aslında. O festival öyle bir konseptti. O festivalin konsepti şöyle, zannediyorum 8. senesiydi. Amikam Kimelman isminde çok değerli bir İsrailli caz sanatçısı. Aynı zamanda caz adamı diyeyim, insanı. Çünkü organizasyonları da yapıyor. Oradaki en önemli caz okulunun da başındaydı bu kişi. Şöyle bir fikirle ortaya çıkıyor. Ben öyle bir caz festivali yapmak istiyorum ki müzisyenler için olsun bu festival ve onlara fayda sağlasın, networklerini genişletsin ve bu uluslararası bir caz festivali olsun ama aynı zamanda İsrail müzisyenlere de ayrı bir kapı açsın.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu yüzden şöyle bir festival organize etmiş. Her ülkeden mesela kaç ülke katılıyorsa festivale, her ülkeden bir kişiyi davet edeyim ve o senenin temasına göre o bir kişi ya da işte onlar da İsrailler de o senenin temasına göre bir proje yapsın.
Çok güzel.
Ve birçok değişik temalar olmuş geçen senelerde. İşte müzikaller olmuş. Mesela müzikaller olduğu zaman da o seçtiği müzikali gelecek kişi Müzikalden 7-8 tane parça aranje edip o projeyle geliyor ve geldiğinde hem diğer ülkelerden gelen müzisyenlerden hem de İsrail'deki yerli müzisyenlerden bir grup oluşturuyor ve o projeyi beraber çalıyorlar.
Oluşturuyorlar. Müthiş.
Bu senedeki benim gittiğim senede 2022 senesindeki temada efsanevi rock gruplarıydı.
Çok güzel.
Ve önüme seçenekler gelmişti ve ilk konuştuğu insanlardan biri de bendim. O yüzden ben hemen Queen'i görür görmez Queen dedim. Aslında Beatles demiştim çünkü en çok dinlediğim eski zamanlarımda parçalarını en iyi bildiğim gruplardan biri. Fakat Queen daha sonra aklıma geldi ki benim için çok büyük bir challenge olacak.
Challenge bir yandan da değil mi? Evet.
Aynen. Ve onu özellikle Bohemian Rhapsody bir oratorio <laughs> gibi bir dev, o zaten yani kendi başlı başına yani sanki bir Adnan Saygun eseri dinliyormuşçasına bir durum olduğu için yapmak istedim.
Tabii. Tabii. Dev gibi bir şey o ya. Dev gibi bir şey yani. Evet. Evet. Evet.
O yüzden Queen'i seçtim. Öyle diyelim. Ve burada da çaldık. Çok mutlu oldum o yüzden. Tuşe'de de çalmıştık.
Evet.
Çok.
Tuşe'de de yaptın aynı konseri, doğru.
Aynen.
Yani tatmin oldun, keyif aldın yaptığın şeyden.
Tabii, tabii. Yani çok çok keyif verici ama zor bir şeydi.
%100.
Ya çünkü aslında ben dediğim gibi ben şarkıcı değilim. Ben sadece Sibel Köse ile beraber 20 seneye yakındır caz vokal atölyesi derslerinde beraber ders veriyorum. Hem eşlikçi olarak hem müzisyen olaraktan bir piyanist olaraktan eşlik ederken kendi tecrübelerimi paylaşarak ne olması gerekir, ne olmaması gerekir kendi tecrübelerimi insanlarla paylaşıyorum. Ve ister istemez ben o dersler içerisinde bir şeyler almışım ki her şarkı söylemeye çalıştığımda burada böyle bir bubble'da Sibel Köse bir şeyler söylüyor bana.
Söylüyor değil mi içeride sana?
Şurada nefes al, burada sakın şu iki kelimeyi birbirine ayırma, onları doğru dürüst bağla falan.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Çok ilginç bir şekilde yani.
Müthiş. Bence çok mütevazısın.
Yok canım yani ciddi.
Benim nezdimde, ben tabii bunu söyleyecek bir insan değilim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Öyle bir yetkim yok.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Hasbelkader şarkı söylemeye çalışan bir adamım.
Allah Allah.
Fakat seni dinlemekten, senin sesini duymaktan ve buna şahitlik etmekten çok büyük keyif alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir tane daha parça çalacaksın bize.
Olur.
Onu da anlat, ne çalacaksın?
Çalacağım parça benim Polonya'da 2005 yılı civarı yazdığım bir parça. 2005-2006. O sırada buradan mezun olur olmaz ben Bilgi Üniversitesi'nden, Bilgi'den 2003'te mezun oldum.
Bilgiden mezunsun değil mi? Sen de o kadronun bir parçasısın değil mi?
Evet, bana göre en iyi döneminde Bilgi'nin, şanslıydım.
O mezunlar kadrosunun. Değil mi? En iyi dönem zaten. Bildiğimiz herkes de oradan neredeyse var yani.
Tabii, aynen.
Evet.
O dönem mezun olup direkt ben burada pop müzik falan çalmamak için, sevdiğim müziği severek yapmak için direkt kaçtım.
İyi bir şey yaptın.
<laughs> Neden Polonya? Çünkü babam Polonya'da yaşıyordu o sırada.
Evet.
Hala yaşıyor. Dedim ki oraya gideyim. Çünkü sanat ülkesi, Chopin'in ülkesi ve her insanın evinde bir piyano var.
Doğru. Doğru. Evet.
Öyle bir memleket burası ve sanatçılara çok büyük önem veriyorlar. Ve ben babam orada yaşarken her sene mutlaka gittim. Ve de herhalde kaç 11 yaşından beri her sene bir kere en az gitmişliğim vardır. Bildiğim için neler olduğunu orada, nasıl bir ortam olduğunu bildiğim için, sanata ne kadar değer verdiklerini bildiğim için oraya gitmeyi tercih ettim. Orada kaldım ve o sırada, o dönemde babamla yaşıyordum. Ve babamla yaşarken o bilgisayarında kendi işleriyle uğraşırken ben de arkada onun dijital piyanosu vardı. Orada takılırken ve 5 dakikada bir parça geldi bana. Nereden işte takılıyordum, takılırken bir yerden geldi.
Aktı bir yerden.
Yani hani o gene aslında yemek yerken konuştuğumuz mevzulardan biri.
Evet, evet.
Yani nereden gelir, işte yaratıcılık nedir falan. Yani benim inandığım şeyler değil, yok işte oradan yukarıdan gelir falan. Hani benim kafamda o sırada bana hatırlatan ya da o bestenin çıkmasına sebep olan bir şeyler çalıyordum. Ve şöyle bir şey olsa sanki daha da olur mu falan derken 5 dakika içerisinde bir parça çıktı. Ve o yüzden de ismini Sudden Inspiration koydum.
Of, çok güzel. İsmi o yüzden öyle yani.
Ondan sonra aynen öyle.
Bir anda gelen ilham, değil mi?
Aynen ve bu parçayı da <clears throat> Ozan Musluoğlu'nun My Best Friends Are Pianist albümünde beraber çaldık Ferit Odman, Ozan Musluoğlu ve ben.
Evet.
Çok da güzel bir kayıt oldu ve o yüzden benim de çok keyif aldığım eserlerimden biridir.
Oh, müthiş.
Solo olarak inşallah elimden geleni yapacağım.
Müthiş. Uraz Kıvaner, Sudden Inspiration adlı bestesini bizlerle paylaşacak. Bu akşam benle birlikte olduğun için sana tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ruhunu bana açtığın için, kendi güzel gönlünü bu izleyicilerimizle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum Uraz'cığım.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Şimdi hep beraber Uraz'ın Sudden Inspiration adlı bestesini dinliyoruz.
Sen de.